bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücret zammı belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısında konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört T L olduğunu açıkladı. Bakalım Bursalılar yüzde otuzluk zammı yeterli buldu mu? Yeterli mi?
Yani bu şartlarda imkansız yani. Yani bunu yaşayan insanlar zaten onu dile getirecektir zaten yani. Hani bu hükümetin nasıl böyle bir politika izlediğini ben de anlamış değilim yani.
Peki beklentiniz ne kadar? Ne kadar bekliyordunuz?
Yani onu zaten sendikalar da açıkladı. Yani yirmi dokuz bin falan bekliyorduk. Yani bunun bir de bir ilk defa gece yarısı açıklamaları da bir anormal oldu. Açıkçası biz bu konuda şikayetçiyiz yani. Yani yaşayan insanlar zaten herkes zaten bu ülkede yüzde elli yüzde altmışı asgari ücretle çalışıyor yani. E, kiralar, hani yaşam şartları ortada. Ama bu rakamı vermeleri vatandaşa ayıp olmuş. Öyle söyleyeyim.
Yetersiz yani. Gerçekten yetersiz yani. E, kiraları on, on iki lira oldu bir yani memlekete o kadar yetersiz yani. E, biz en az yirmi yedi yirmi sekiz bin lira bekliyorduk. Ama o kadar olmadı yani.
yüzde otuz zam yapıldı.
Evet, yüzde otuz zam yapıldı. Yani yüzde kırk zam olsaydı daha iyi olurdu. Yüzde otuz beş, yüzde kırk, yüzde kırk beş. O zam olsaydı daha iyi olurdu.
Hiç iyi bulmadık, kimse de bulmadı.
Ne kadar bekliyordunuz?
yirmi üç buçukla yirmi beş arası bekliyorduk. Zaten aldığım duyuma göre işveren tarafı yirmi üç falan verecekmiş. Hükümet enflasyonu azdırır diye. Ya, televizyonda uzmanlar diyor. yirmi ikide sabitlediler.
Yetersiz. Ne yetiyor ki? Kira olmuş on bin lira. Asgari ücret yirmi iki bin lira. Bu adamlar, bu insanlar nasıl evini geçindirecek?
yüzde otuz zam yapıldı. Siz ne kadar bekliyordunuz?
Ya yüzde elli yapısı yine kurtarmaz ki. Yüzde elli yapsa yani şu anda insan yine geçinemez. Nasıl geçinecek? on bin lira olmuş kira. Yani her şeye zam. E, yılbaşı gelmeden her şeye yine zam yapıldı. Herkes işten çıkartılıyor. Ben sekiz ayda çalışmıyorum. İşsizim mesela. E nasıl olacak? Yani bu insanlar geçinemiyor. Geçinemeyecek de. Yani yeni yılda da bilmiyorum ne olur yani.
Sizce yeterli mi? Değil. Yani hiç kimse de memnun değil bu. Yani ben şu an lokanta işinde çalışıyorum. Gerçekten Hiç yetmiyor.
Ne kadar bekliyordunuz peki?
En azından bir yirmi yedi, bir yirmi sekiz olabilirdi. Yani günün şartlarına göre en az bu kadar olabilirdi. Şu an çok az, hiç kimse memnun değil.
Peki Recep Tayyip Erdoğan bugün AK Parti grup toplantısında artırır mı biraz daha sizce?
Sanmıyorum. Bu da bir politika oyunu.
Ben şu an kendim asgari ücret çalışıyorum, kirada oturuyorum. Benim kiram adam sekiz liradan on dört lira yaptı. Yani on beşti, bir lira ikram yaptı. on beş lira kira verdiğim zaman ne kalıyor bana? yedi lira. üç lira doğalgaz geliyor. Elektrik var, su var. Bir çocuğum var, okul okuyor. Nasıl oluyor? Bir simit hakkım yok mu? En az günlük bin lira olması lazım yani asgari ücret. Yani demek istedim otuz lira olsa şunun yarısını kiraya ver. Yarısıyla artık çorbayla, hazır çorba yani mercimek, pirinç bulmak artık lüks oluyor galiba. Her şehrin bir yöresel bir şeyi var, damak tadı var. Bursa'nın ne var? İskender'i var. Eğer bir asgari ücret yömyesiyle bir beyefendi kendi eşini alsın ya da kendisi gelsin maaş aldığı zaman gelsin bir tadına baksın bakayım ortamı görüyor. Ama tek dileğim odur ki Allah sonumuzu hayretsin.
Milletvekilleri, bunda bizi yönetenler bu maaşla bir gün geçinsinler bir ay, bir ay. Biz de öğrenelim nasıl geçindiğini. Teşekkür ederim.